Bazen kendimizi tanıdığımızı sanırız. Kalbimizin kime ait olduğunu bildiğimizi zannederiz ama işte... Bir dakika, bir dakika. Ay.
Ne haber?
O ne bakışı oğlum? Kızı yiyecek mi? Aa, Ömer'e bak. Gözleriyle kızı resmen soydu. Geçen fragman Defne niye yamulmuş belli oluyor.
Bir şey, biri gelir aklımızı çeliverir.
Olaylar çok karışık. Pasyonis Biagino'yu kaybetmiş.
Batarlar o zaman.
Ya kafa üstü çakılmışsınız. Bu neyin özgüveni?
Deniz ne istiyorsun ya? Hı?
Pasyonis'in alameti farikası. Ömer'in.
Travma tam bir şeytan. Adama sinir oluyorum. Önce seni bir derdin içine sokuyor. Sonra asla vazgeçemeyeceğim bir teklifle geliyor. Pis! Arkadaşlar geçen fragman Sinan'ın Ömer'e bahsettiği şu nakit akışı problemi acaba onu tramvayla çalışmaya ikna etmek için olabilir mi? Oo, Ömer bunu asla kabul etmez. Yine son dakika bulacaklar bir fırsatını ve yırtacaklar. Umarız.
Ne oldu? Niye bakıyorsun öyle?
Sen sabah böyle mi çıktın evden?
Niye ki?
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Hüsniye, sana bakınca kendimi manavda zannediyorum. Dudakların kiraz gibi, yanakların elma gibi, gözlerin üzüm gibi, göğüslerin portakal. Hepsinden yarımşar kilo versene Hüsniye.
<laughs>
Kiralık Aşk yeni bölümüyle Cuma akşamı Star'da.